İyi günler değerli futbol severler. Tam Spor futbol programına hoş geldiniz. Bugün önemli iki karşılaşmadan biri olan Beşiktaş İstanbulspor karşılaşması tamamlandı ve maçı Beşiktaş 2-0 kazandı. Bu maçla ilgili olarak arkadaşım Akın Göksu ve ben Murat Ünlü genel değerlendirmeler yapmak istiyoruz. Evet, protestolarla başlayan ve biten bir karşılaşma oldu Beşiktaş İstanbulspor karşılaşması. Daha maçın başından tribünlerde bir hoşnutsuzluk ve maçın bitiminde de aynı şekilde vardı. Yani Beşiktaş'ın saha içinde ve saha dışındaki problemleri nedeniyle. Maçın ilk dakikalarında Beşiktaş hareketli ve atak bir futbol sergiledi. Zaten de golü 7. dakikada yakalanan böyle bir pozisyonda Aboubakar topu filelere gönderdi ve Beşiktaş 1-0 öne geçti. Bu dakikadan sonra adeta karşılaşma ilk yarının sonuna kadar İstanbulspor'un yarı alanında oynandı. Beşiktaş topa sahipti ama Beşiktaş sahip olduğu bu topu sonlandıracak son ataklarda, son vuruşlarda başarılı olamadı. Düşünebiliyor musunuz? İlk 45 dakika boyunca rakip kaleye Beşiktaş 10 şut atmış ancak ikisi isabetli olabilmiş. Bunun dışında İstanbulspor'a dönüp bakacak olursak gerçekten İstanbulspor hani Süper Lig'de mücadele edecek bir takım görüntüsünü vermedi ilk 45 dakika boyunca. Yani İstanbulspor nasıl Süper Lig'de mücadele ediyor sorusunu televizyondan bu maçı izleyenler için sorulan en çok soru oldu. İlk yarı boyunca Beşiktaş iyi değildi ama az önce söylediğim gibi 7. dakikada 1-0 öne geçtikten sonra ilk yarının sonuna kadar topu rakip yarı alanında tuttu ve ilk yarı boyunca hani Beşiktaş'ın kalesinde kim vardı diye düşünen olursa bir kez Ersin'e top geldi. O zaman Beşiktaş'ın kalesi Ersin olduğu ortaya çıktı. Şimdi bu maçla ilgili sahanın içinden çok dışıyla da konuşmak gerekiyor Akın. Saha içerisinde Beşiktaş topa sahipti. Rakip kaleye gitti ama etkili olamadı. Karşılaşmanın ikinci yarısında İstanbulspor ilk yarıya göre daha etkiliydi. Peş peşe yakaladığı iki pozisyon vardı ama onlardan sonuç alamadı. Yapılan değişiklikler Beşiktaş'a biraz daha hareket getirdi ama gol 90. dakikada bir penaltı vuruşundan geldi. Daha önce bir penaltı kararı vardı ama VAR bunu iptal etti. Bugün Beşiktaş Rakibi İstanbulspor'u 2-0 yenerek 3 puanı elde etti. Puanını 16'ya yükseltti ama Beşiktaş'ta saha içi ve saha dışı sorunlar artık o kadar aşikar ki bunu herkes görebiliyor, hissedebiliyor ve konuşabiliyor. Beşiktaş'ta bundan sonra ne olacak? Saha içinde ne olacak? Teknik direktör ne olacak? Yönetim ne olacak? Bunlar üzerinde konuşmak daha doğru olur gibi geliyor. Ve genel bir soruyla da devam etmek lazım. Beşiktaş'ı bundan sonra bekleyen sorunlar ve çözümler ne olabilir? Ne diyeceksin Akın?
Valla doğru söylüyorsun. Beşiktaş'ın şu anda parça parça olduğu açıkça görünüyor. Yani net bir şekilde. Nasıl? Şimdi bir, tribünde büyük bir taraftar topluluğu var. İki, futbolcular var. Üç, her şeyi yitirmiş, Beşiktaş'ı şu hale getirmiş bir teknik kadro ve yönetim kadrosu var. Yani siyah beyaz takım şu anda parçalanmış ve bu parçalanmayı zaman zaman bütün kulüplerimiz yaşıyor, buna benzer olayları. Ama Beşiktaş'ta bu parçalanmalar, bölünmeler çok daha şiddetli oluyor. Daha geçmişte de buna benzer örnekleri oldu Beşiktaş'ın. Çünkü Beşiktaş camiası çok evcil, kendine özgü, daha kapıları biraz daha dışarıya kapalı bir camia. Bu sonuçları getiriyor. Şimdi bu Lugano maçından sonra bu siyah beyaz takımın ilk maçı İstanbulspor'la oynuyor. Senin de söylediğin gibi çok kötü bir İstanbulspor ilk 45 dakikada ve Beşiktaş'ın bulabildiği sadece tek gol var. O da Abubakar'dan. Şimdi golün oluşu, Abubakar'ın müthiş vuruşu falan hepsini şöyle bir yana bırakalım. Muratçım, şimdi futbolcuların golden sonraki şeylerini hatırlıyor musun? Yani birbirlerini çağırdılar, birbirlerine sarıldılar, değil mi? Yani bir gösteri yaptılar.
Evet.
Şimdi bu açıkça futbolcu cephesini gösteren bir olay. Yani bu kriz anında futbolcu cephesini gösteren bir olay. Şimdi bütün bu şov, yani futbolcuların bu gösterisi tamamen Beşiktaş kulübüne ait olabilir mi? Bana göre olmaz. Yani hepsi 3-5 senelik Beşiktaş'ta oynayan, hepsi yabancı, şu bu insanlar. Bunların hepsi doğal olarak, yani bunu eleştirmek için söylemiyorum, tribüne oynuyor.
Ama tribün son derece Beşiktaşlı. Başka hiçbir şey yok. Bir kazancı yok tribün yani Beşiktaş'tan. Taraftarın daha doğrusu. Şimdi taraftar tribünlerde bu maçta Beşiktaş'a adeta el koydu bu maçta. Nasıl? Örneği ortada. Penaltı vuruşunu Ghezzal'a yaptırdı taraf.
Evet.
Değil mi?
Tribünler istedi.
Dedi ki yok dedi.
Yoksa Cenk kullanacak penaltı.
Neydi? Cenk yani. Cenk'e dur dedi. Ha. O kullanacak. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Ama oluyor. Kim yapıyor? Beşiktaş taraftarı. Şimdi maçın başında aynı taraftar ne diyor? Başın öne eğilmesin. Yani böyle bir tezahüratla başlıyor maça. Arkasını dönüyor. Ondan sonra başkana bağırıyorlar. Sen git Trabzonspor'a başkan ol. Niye? Yani sen hangi kulübün başkanının hangi memlekette olduğunu biliyor musun Muratçığım ya? Mesela sorayım sana, Ali Koç nereli? Hani Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar gidersen Ankaralı dersin rahmetli Vehbi Koç'tan dolayı. Veya Galatasaray Kulübü Başkanı nereli biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yani ama
Ay Göztepe Kulübü Başkanı desen onu da bilmiyorduk ama Mehmet Sepil geldi, o Göztepe.
demek istediğim şey, yani Beşiktaş taraftarında şöyle bir şey var, algı var. Yani yönetiminin ve teknik adamının Beşiktaşlı olmadığı, bunu Beşiktaş taraftarı için söylüyorum, şeklinde bir algı var, böyle tezahürat yapıyor. Git Trabzon'a başkan ol diye. Şimdi Beşiktaş bu yani bu algıda kalsa ve böyleyse sorun yok ama daha büyük boyutları var mı? Bilemiyoruz tabii. Yani bunun böyle boyutları var mı yok mu? Daha büyük boyutları. Dolayısıyla taraftar herhangi bir menfaat gözetmeyen, sadece taraftar olmaktan kaynaklanan bir yapıyla Beşiktaş'a bugün sahip çıkıyor. Ve Beşiktaş'ın buna şiddetle ihtiyacı var. Yalnız taraftarın da, ya maçı unuttuk bir anda. <laughs> Ne olduğunu.
Zaten maçla ilgili söylenecek çok şey yok. Onun için ben baş tarafta o kadar toparladım.
Yani taraftarın bir zaafı var.
Şimdi Beşiktaş'ta
Bir zaafı var. Ya profesyonelliğe Fenerbahçe, Galatasaray kadar Beşiktaş taraftarı geçebilmiş değil. Yani Beşiktaş taraftarının da böyle bir zaafı var Muratçım. Bana göre yani. Nedir bu? Yani bizim evladımız, bizim çocuğumuz. Bu bizi şampiyon yaptı, bir gelsin bir daha yapsın. Ya olabilir. Gelir bir daha şampiyon yapar. Ama bu yok. Kim yapacak? Neden yapacak? Nasıl yapacak? Yani bunları araştırmak yok. Şimdi bakıyorsun, antrenör kim olsun, şu olsun, bu isim vermiyorum. Yani şunun için vermiyorum, aynı hataya düşmeyeyim diye.
Ya neden olsun arkadaş ya? Yani neden?
Bir de çarşı grubunun etkisi de çok büyük siyah beyazlı kulüpte, değil mi Akın?
Yani ne? Şimdi o bir grup. Beşiktaş'ı çarşı grubunun içine sokarsan daraltırsın Muratçım. Bakın burada bir yanılgıdır. Yani bir gruplar var Beşiktaş'ta bir sürü. Ama Beşiktaş'ın hatalarından birisi de bu. Yani ben çarşı grubuyum deyip Beşiktaş'ı yönetmeye ve yönlendirmeye kalkarsan çapını daraltırsın. Nitekim daraltılıyor. Bunları Beşiktaşların oturup kendilerinin görmesi lazım. Yıllardır bu hatalar yapılıyor. Köy içi falan gibi isimlerle. Şimdi bu sen profesyonel bir takımsın ve evrensel olmak zorundasın. Çünkü iyi kötü her sene yurt dışına çıkıyorsun. Bak bunu Fenerbahçe çok iyi kullanıyor. Galatasaray haddinden fazla iyi kullanıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ben böyle düşünüyorum. Şimdi maçla ilgili de kısa bir iki şey söyleyeyim müsaade edersen. Şimdi İstanbulspor'dan bakarak konuşmak istiyorum. İstanbulspor'u bugün başında onlarda da bir teknik adam sıkıntısı var. Yani Beşiktaş'ta var.
Evet.
Olcay Demir.
Tekke ayrıldı.
Olcay Demir.
Evet, Fatih Tekke'nin ayrılmasından sonra Olcay Demir geldi.
Sonra evet gelmiş. Şimdi bu arkadaş bugün sahaya. Şimdi ikinci yarı İstanbulspor'la bir ilk yarı İstanbulspor arasında dağlar kadar fark var.
Evet.
Nedir bu fark? Birinci yarıda senin de dediğin gibi az önce ya bu nasıl bir takım bu falan. İkinci yarıda saldıran bir takım. Beşiktaş kalesinde yani erken bir gol bulabilselerdi her şey değişebilirdi. Her şey değişebilirdi. Beşiktaş'ın erken attığı, 5. dakikalarda attı galiba golü. İstanbulspor buna diyelim 60'larda cevap verseydi
Maçın şekli değişirdi.
her şey değişirdi. Ve olabilirdi de yani ikinci yarı için söylüyorum. Şimdi Olcay Demir'i niye ben bunu öne aldım biliyor musun? Şimdi demek ki bir adam, bir antrenör, bir teknik adam bir takımı iki türlü oynatabiliyor. Birinci yarı Beşiktaş'la oynuyoruz. Tedbirli olalım. İkinci yarı vazgeçtim, baskılı yap, baskılı oynayalım. Böyle olmadı mı?
Evet.
Bu neyi gösteriyor? Demek ki teknik adamların ruh yapılarıyla, kimlikleriyle, kişilikleriyle, adamlıkları yani meslekleri son derece Önemli. Şimdi bu Lugano maçında takımı geriye yaslarsan adam gelir zaten şeyde İsviçre'de çok gol atıp çok gol yiyen bir takım bu. Sana 3 tane takar. Ha, 2 tane de yemiş. Belki 2 tane daha yerdi. Şimdi bu örnekle, yani Olcay Demir örneğiyle bu ispatlanıyor Muratçığım. Yani gözümüzün önüne geliyor. Dolayısıyla Beşiktaş'a teknik adam atayacağın zaman, tayin edeceğin zaman çok ince hesaplar yapmak gerekiyor. Yani birincisi yatırımlar, ikincisi halihazırda oynadığın lig, üçüncüsü kimliği, kişiliği, karakteri. Yani bir sürü faktör var ve programları, projeleri. Şimdi bunların içinden biz sadece yani Beşiktaş seyircisini eleştiriyorum ya. Bizim çocuğumuz Sergen geldi, şampiyon olduk. İşte ne bileyim Şenol geldi, şampiyon al sana 3 tane 9 gol yedin, çekti gitti Şenol.
Evet.
Bırak.
Şimdi
Gitti. Ondan sonra ben Beşiktaş'ı, aslan Beşiktaş. Yok öyle şey ya. Takım her gün, her gün marka değerinden kaybediyor. Her gün. Bak bugün medya elini ayağını çeksin. Dün ne dedi Gürkan? Ya programlarımızı Beşiktaşlılar diğer takımlar kadar seyretmiyor dedi. Ne olur? Neden? Neden?
başarısızlık her konuda, saha içinde, saha dışında.
Yani. Şimdi İstanbulspor Beşiktaş maçında da Beşiktaş için birkaç cümle söyleyeyim, sana bırakıyorum. Şimdi maça başladıkları zaman Salih, Hacı Ahmet Oviç,
O iş.
değil mi?
Evet, evet.
Chamberlain. Şimdi bunlar, bak şimdi öyle bir takım ki Beşiktaş.
Chamberlain.
Bunların hepsi pasör oyuncular. Pasör oyuncu. Teknik kabiliyeti yüksek futbolcular. Ve savunma kabiliyetleri o kadar yüksek değil.
Hücuma yönelik. Orta saha oyuncusu.
Şimdi geri dörtlünün önündeki orta saha tamamen hücuma. Peki o aradaki ikinci bölgeyi nasıl koruyacaksın? İşte İstanbulspor birinci yarıda gelmiyor. İkinci yarıda gelince eğer kaliteli futbolcuları olsa golleri bulacak İstanbulspor.
Zaten Chamberlain.
Dün bana sordu Galatasaray maçı ne olur diye. Yani Beşiktaş bu zaafla Galatasaray karşısına çıkarsa bu bir zaaf yani orada. Yani şimdiye kadar yapılan transferlerinin de ne kadar bilinçsiz, amaçsız yapıldığını gösteren bir tablo da onun için söylüyorum bunu. Şimdi onların yerine bir tane bir çocuk girdi, Tayfur. O da öyle.
Ama Tayfur bence
Hayır, savunma kabiliyeti yok. Adam hücuma yönelik tamam. Yani o da öyle. Sonra bir not almamışım. Yani Onur falan, Onur muydu o?
Onur.
Neyse, bu Tayfur iyi bir örnek bu.
Kayseri'den alınan.
Bu da şey, savunmacı değil, hücumcu bir adam. Yani Beşiktaş'ın geçmişteki şu birkaç yıllık transfer politikaları falan iflas etmiş.
Yok.
Beşiktaş saldım çayıra Mevlam gayıra gibi bir hale gelmiş. Şimdi dün de Galatasaray maçından sonra da söyledim. Yani Ghezzal'dan seyirci seviyor falan ama yani bunu bir Icardi gibi göklere çıkarmak hiç Beşiktaş işte bir mukayese kabul etmeyecek bir hal ortada geziniyor. Beşiktaş böyle ama şunu söyleyeyim. Bugün çok kıymetli bir 3 puan aldı. Beşiktaş seyircisi duruma el koymuş vaziyette. Bunun siyah beyaz takıma gelecek yöneticilerin gerçekten Beşiktaşlı, gerçekten Beşiktaş için çalışacak akılcı, yatırımcı ve şovdan uzak bir insan olmasını şeyin teknik direktöründe, yönetimlerinde ancak Beşiktaş böyle bir şekilde ve ayrıca piyasasını yükseltebilir. Ayrıca medya ile olan ilişkilerini, halkla ilişkilerini, bunlara büyük ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Anlatabiliyor muyum? Yani bu televizyonlara şuraya buraya çıkmak gibi.
Evet.
Bunların hiçbiri yapılmıyor. İşte öyle içeri tıkılır, kapanırsan, kapını kaparsan, ben Beşiktaş'ın semt takımıyım dersen seni semt takımı yapar, yerine gönderiverirler, bir daha da kalkamazsın ayağa.
Akın, bugünkü maçta futbol olarak çok bir şey yoktu. Onun için futbola biraz az yer vererek saha içerisine ve yönetim kademelerini biraz daha ön plana çıkardık.
Pekala.
Tabii bu galibiyet ne ölçüde yaraya pansuman olacak onu ilerleyen haftalarda göreceğiz. Ama şu gerçek var, milli takım arasına Beşiktaş 3 puanla 16 puanla girdi. Onun rahatlığı var ve bundan sonraki haftalar ne getirecek? Hem takıma hem de yönetime onu hep birlikte göreceğiz ama sıkıntılı günler olduğu kesin Beşiktaş'ta diyelim ve bugünkü programımızın da sonuna yaklaştığımızı belirtelim. Sonucu bir kez daha tekrar ederek veda edelim. Maçın sonucu Beşiktaş 2, İstanbulspor 0. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.